Merhaba sevgili insanlar. Kahve konusu çok soruluyor. Ee, ona bir açıklık getireyim. Çünkü çok önemli bir konu gerçekten. Ee, kendim de eskiden bir kahve bağımlısıydım. Ee, on on beş bardak kahve içmeden güne başlayamazdım vesaire vesaire. Şimdi ne oluyor? Ee, geçen videolarımda kortizoldan bahsetmiştim. Kortizol sizin böyle süpermen hormonunuz. Çok zor anlarda kaldığınız zaman sizi o andan çıkartacak. Mesela aslandan kaçmak için ya da savaşmak için vücudun savunma mekanizmasının fırlattığı bir hormon. Bütün her şeyini e, geçen videolarımda bahsettim zaten. Neler yapıyor, neler yapmıyor bunları biliyoruz. E, şimdi aynı zamanda da bunun adı stres hormonu. E, sen kahveyi gömdüğün zaman bu kahve senin kortizolunu yükseltiyor, stres hormonunu arttırıyor. O yüzden sana enerji veriyor, sana güç veriyor, sana daha çok işte e, dikkat veriyor. Tamamen sen ne yapmış oluyorsun? Bu e, aslandan kaçmak için, seni çok büyük bir beladan kurtarmak için salgılanan hormonu, akut olarak salgılanması gereken hormonu sen alıyorsun, suni olaraktan kahveyle devamlı salgılattırıyorsun. Devamlı salgılattırıyorsun, devamlı salgılattırıyorsun. Yani arabayı devamlı turboya takıyorsun. Turbodan hiçbir zaman çıkarmıyorsun. Nasıl filmlerde görmüşsünüzdür. Son dakikada adam yarış kaybedecekken turboyu bir açar. Araba bir uzar, paramparça olur araba ama birinci olmuştur. Aynen kahvenin de vücutta etkisi budur. Eğer kahveyi seviyorsanız sabah kalkar kalkmaz içmeyin. Çünkü sabah sizi uyandıran hormon yine kortizoldur. Ee, biraz bekleyin öğlene kadar insin kortizol. Ondan sonra kahvenizi düzenli bir şekilde için. Aşırıya kaçmayın. Bu konuda bu kadar arkadaşlar. Teşekkürler.